Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bahçe kapısına yay nasıl takılır? Bahçe kapısının kapanmasını sağlayan bu çelik yay nasıl montaj edilir? Bunu anlatacağım sizlere. Öncelikle bu yayı 5 liraya hırdavatçılardan bulabilirsiniz. Bizim şimdi kapıyı boyadığımız için ve kapımızdaki biraz yaylar eski olduğu için biz sadece bir tanesini bu kapıya takacağız, bir tanesini de diğer kapımıza takacağız. Şimdi bu kapımızda bir başka aparat yok. Diğerinde var. O değişik olan kapı yayını sizlere biraz sonra diğer kapıda göstereceğim arkadaşlar. Şu anda bizlere ne lazım? Onu söyleyelim. Birazcık tel lazım. Şu teli görmüşsünüzdür. Yine pense eğer ucu kesiyorsa sıkıntı yok. Ucu kesmiyorsa böyle bir kesmek için bir alet, yan keski kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kapımızı size göstereyim. Kapımız bu. Bir aşağıda var, bir yukarıda var. Aşağıdaki gördüğünüz gibi sıkışıyor. Tamamen işlevini kaybetmiş durumda. Bunu tam ortadan bir tane yay takarak köpeklerin girmesini engelleyeceğiz. Şöyle küçük bir tel kestikten sonra montaja başlayabiliriz arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim. Şimdi bunu penseyle iyice sıktıracağız. Bu tarafın durumu bu arkadaşlar. Bu tarafı da çekip çekebildiğimiz kadar diğer tarafa takmamız gerekiyor. O taraf için de böyle bir tel kullandık. Evet, burayı da böyle tutturduk. Ama elimizden fırtmaması için dikkatli tutmamız gerekiyor. Çünkü çelik olduğu için bir tarafımızı yaralayabiliriz. Şimdi penseyle sıkabiliriz arkadaşlar. Şu anda bu tarafta bitmek üzere. İsterseniz fazlalığını kesebilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda kapımızın geri kapanmama olasılığı yok arkadaşlar. Eskisinden daha iyi.
İstersek bunu iki yayla daha da sağlam yapabiliriz. Bunların pek bir işlevi kalmadı ama belki faydası olur arkadaşlar. O yüzden bunları da sökmeyeceğiz. Şimdi diğer kapımıza geçelim. Geçmeden önce de bu yayın bir incesi var, bir kalını var. Kalın olan daha güçlü. Bir de incesi var. O ince pek bir işlev, özellik katmıyor arkadaşlar. Şimdi diğer kapımıza geçebiliriz. Evet, diğer kapımıza geldik. Diğer kapımızdaki söylemiş olduğum, bahsetmiş olduğum aparat bu arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz. Bunu da akıllı vidayla bu şekilde tutturabilirsiniz. Bu da kapının kapanmasını sağlıyor. Ama sesten anlaşıldığı gibi yağlanmaya ihtiyacı var. Şimdi yaya geçebiliriz. İki tane telimizi hazırladık. Montajı başlayabiliriz. Kapımızda bir tane yay var. Bir tane de Morelli miydi? Öyle bir marka kapı yayı arkadaşlar. Şimdi bu yayı da biz yukarıya çelik yayı takacağız. Bu taraf tamam arkadaşlar. Kolay kolay çıkmaz. Birazdan yine sağlamlaştırırız. Diğer tarafı da şöyle gerdirdikten sonra sıkma işine geçebiliriz. Bu kullanmış olduğumuz tel arkadaşlar, şu tel bahçe teli, dikenli tel ve benzeri olan tellerden. Biraz çelik gibi ama tam çelik değil sanki, ama emin değilim. Şu anda tamam arkadaşlar. Bakalım kapımız ne durumda. Bayağı sertleşti. Çok güzel. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir sağdan bir soldan. Eğer acemiyim diyorsanız birinden yardım isteyin. O yayın bir tarafını tutarken siz de teli takarsınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.